VAN'DA düzenlenen üçüncü uçurtma şenliği yoğun katılımla gerçekleşti. Van Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi tarafından tarihi Van Kalesi'nde düzenlenen uçurtma şenliğinde binlerce çocuk gökyüzünü uçurtmalarıyla renklendirdi. Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ozan Balcı da etkinliğe katılarak çocukların bayramını kutladı. Çocuklarla birlikte uçurtma uçuran Vali Ozan Balcı ayrıca çocuklara uçurtma hediye etti. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle bu yıl üçüncüsü düzenlenen uçurtma şenliği yoğun katılımla gerçekleşti.
Bu uçurtma şenliğine ilk defa geliyoruz. Yani eğlendik, oynadık. Burada tüm çocuklar bence eğlendi. Herkese teşekkür ediyoruz.
Uçurtma şenliğine çocuklar ve aileleri büyük ilgi gösterirken çocuklara Büyükşehir Belediyesi tarafından yaklaşık on bin uçurtma dağıtıldı.
Bugün yirmi üç Nisan, çok mutluyum. Uç, babamla uçurtma uçurmaya geldik. E, uçur, bir tane uçurtmamız kırıldı. Yedeğini çıkarttık. Şu an babam da uç- uçuruyor uçurtmamızı. En yükseğe çıkartmaya çalışıyoruz.
Çocuklar uçurtma sanatçısı Zahit Mungan'ın yaptığı birbirinden güzel uçurtmaları da uçurarak unutulmaz bir gün yaşadı.
Çocuklarımla bugün şenliğe geldik. Yüz boyaması yaptırdık. Gezdik, eğlendik. Sonra da şeye geldik. Şu uçurtma şenliğinin olduğu alana geldik. Uçurtma uçuruyoruz şu an. Çok güzel geçti günümüz.